Projede gerçekten çok yüz güldürücü sonuçlar oldu. Hem aslında pazarlama camiası içerisinde aldığımız ödüller bunun önemli bir kanıtı oldu. iki bin on dokuzda elli beş adet ödül aldık. Bu bizim için gerçekten çok büyük gururdu. Yılın reklam vereni seçildik R B olarak. Bununla birlikte sahada da aslında ciddi sonuçları oldu. Özellikle tüketicilerin davranışlarını değiştirebildiğimizi düşünüyoruz. Yaptığımız araştırmalarda yüz bin evin su alışkanlıklarını, su tüketim alışkanlıklarını değiştirdik. yüz bin ev aslında elde yıkamayı bıraktı. Bununla birlikte Türkiye'de su, su tasarrufu denince akla gelen ilk marka şu anda FINISH oldu. Tabii ki bu yetmezdi. Biz aynı zamanda yaklaşık beş bin çocuğa Devlet Su İşleri Su Elçileri Derneği ile birlikte su bilinci kazandırmak adına eğitimler verdik. Aynı zamanda şu anda Kuzey Doğa Derneği ile beraber Kars Kuyucuk Gölü'nde bazı çalışmalar yapıyoruz. E, maalesef e, bu gölün çok hüzünlü bir hikayesi var. Son iki yıl içerisinde e, maalesef kuruyan bir göldü. E, biz Devlet Su İşleri, Kars Valiliği, e, R B ve tabii ki e, Kuzey Doğa Derneği ile beraber bu göle e, yaklaşık üç milyon ton can suyunu getirmek üzere e, çalışmalar yaptık ve şu anda da e, suyu vermeye başladık. Önümüzdeki üç sene içerisinde orada tamamen yok olan ekolojinin geri gelmesini bekliyoruz. Bununla birlikte tabii ki sahada bir takım farklı çalışmalarımız, özellikle direkt olarak hedef kitlemize, yani ürünü kullanan tüketicilere yönelik su bilinci eğitimlerimiz oluyor. Bunu da belediyelerle hayata geçiriyoruz. Yani aslında sadece farkındalık yaratan bir marka olmak değil, aynı zamanda tüketicilerimizde davranış değişikliğine sebep olan bir marka olmak vizyonuyla ilerliyoruz. Dolayısıyla bu konuda aldığımız sonuçlar şimdiye kadar bizi çok tatmin etti. Ama bu yeterli değil. Önümüzdeki seneler içerisinde de çok çok daha büyük haberler bizden duyacaksınız.